Merhaba arkadaşlar, bugün yine beraberiz. Bugün size benim ee, arkadaşım. Gündüzleri onunla konuştuğum, ee, geceleri onun su verdiğim. Yani tahmin edebilir miyiz? Tahmin et, edebilir mi, edebilirsiniz. Getireyim.
Allah aşkına şuraya bak ya. Of, çok güzel olmuş.
Getiriyorum. Getirdim. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Bakın kaktüs çiçeğim. Ben her gün konuşuyorum. Her gün aşağı yapıyorum. Bakın burada daha hiç yoktu. Daha yeni çıktı gerçekten bak. Çok seviyorum onu. Daha ben onu şey yaşındayken almıştım. Daha dokuza, daha işte on bire yok ya. Şey dört hafta önce aldım. Evet, çok seviyorum onu.
Ya beğendim valla Diana, harika olmuş bunlar ya. İsterim ki benim odam
İşte çok tatlı biridir. Görüşürüz.